Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde meydana gelen 7,7 ile 7,6 büyüklüğünde ard arda iki büyük deprem meydana geldi. Deprem Şanlıurfa başta olmak üzere 11 ilde büyük yıkıma ve hasarlara yol açtı. Deprem nedeniyle 53.537 kişinin hayatını kaybetti, 107.213 kişi ise yaralandı. Asrın felaketi olarak nitelendirilen depremin acı izleri hala hafızalarda yer alıyor. Türkiye'de son yüzyılın en büyük felaketi olarak tarihe geçen depremin üzerinden 2 yıl geçmesine rağmen Kahramanmaraş, Gaziantep, Hatay, Adana, Adıyaman, Elazığ, Diyarbakır, Kilis, Malatya, Osmaniye ve Şanlıurfa'da hasarın bıraktığı izler ilk günkü gibi taze. Depremin ikinci yıl dönümünde Urfanatik.com olarak vatandaşlara mikrofonumuzu uzattık. Vatandaşlar depremin üzerinden 2 yıl geçmesine rağmen o günü hala unutamadıklarını söylediler.
Depremin üzerinden evet 2 yıl geçti ama bilmiyorum kötü alışkanlıklarımız geçti mi? Hani şu sağlamlaştırmayla ilgili konular. Bu kadar büyük kayıpların verildiği zamanda, o zamandan bu yana daha doğrusu halen bazı eksikliklerimizin olması ülke olarak bizi korkutuyor. Umarım düzeltebiliriz. Acı günlerde evet, Allah bir daha yaşatmasın. Bizzat yaşayanlardan biriyim. Ama bunun için de önlem alamayacağımız anlamına gelmez. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Halen travmayı atlatamayan bir sürü insan var. Onlar için Allah'tan şifa diliyorum. Umut ediyorum iyi, iyi şeyler olacak bundan sonra. Umudum o ki düzeleceğiz.
Zor durumda bulunduran depremin verdiği zararı gidermek için toplum olarak seferber olup ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gidermek isterim. Diğer yönden psikolojik olarak etkilenen vatandaşlarımızın psikolojik sorunlarıyla da uğraşmak isterim. Diğer işi daha bilmediğimiz bazı sıkıntılar da vardır. Onları detaylı öğrenip her nabza göre şerbeti vermek daha iyi olacaktır. Şu anda bende var çünkü ben de yaşadım. Tam binanın önündeyken, sallanan binanın önünde kaçtım, hala o korkuyu yaşıyorum. Kendimi zor kurtardım diyebilirim. Ve bir daha olmaması için Rabbimden temenni ediyorum. Herkese geçmiş olsun diyebilirim. Vallahi yakın ve akrabalarımı kaybetmedim ama sanki yakınlarımızı kaybetmiş gibi üzüntüye kapıldım. Hani depremde ölen vatandaşlarımız, rahmetli olan vatandaşlarımı bir yakınım olarak gördüm.
Ha benim yakınım ha onlar. Hiç fark etmiyor çünkü benim toprağımın insanları. Çocuklar benim çocuklarım sayılırdı. Öyle kabul ediyorum.
O gece çok korkunçtu abla. Çok şey yaşadık mesela. Soğuktu falandı. Yani küçük çocuklar da vardı. Ölenler de vardı. Allah rahmet eylesin. Bıraktı abla korku, çok korku bıraktı psikolojik olarak. Evet abla, yıkılan da oldu. Şurada evet. Ölen de oldu akrabamız. Allah rahmet eylesin. Olur bence abla ya. Hissediyorum ya çünkü. Herkes hissediyor korku.